Acil yardımınıza ihtiyacım var. Karar vermekte inanılmaz zorlanan bir insan. Siyah bir kürk almak istiyorum ama karar veremiyorum. Seçeneğimiz siyahı çok güzel bir siyah. Siyah olmasını çok beğendim. Kısa almasam mı acaba? Small almışım. Medium'u da daha gelmedi. Belki medium'u daha biraz uzundur. Aynı modelin bejini de aldım. Hani zeki gibi gidip ikisini de small almışım. Küçük oldu sanırım. Yani biraz da galiba small olduğu için kısa durdu. Pantolonları genelde böyle yüksek bel giydiğim için kısa kürk çok tatlı duruyor diye düşünüyorum. Bu arada benim hiç böyle yapay kürküm yok. Yani ilk defa alacağım. O yüzden siyah düşünmüştüm ama beji de güzelmiş. Hepsini de beğendim ama hepsini birden giyemem. Birini seçmem gerekiyor. Bir arkadaşıma gösterdim. Kürkün hakkını veren bir kürk. Kesinlikle bu olmalı dedi. Bunun da siyahını çok beğenmedim. Siyahına bakın, bir de bunun siyahına bakın. Bunun siyahı bence çok daha güzel. O yüzden buna çok ısınamadım. Arada kaldım açıkçası. Son olarak bu hem renk olarak başarılı, boyu daha uzun, hem cepleri var. Of, inanmıyorum, çok kararsızım. Sanırım kısa olanlardan birini alacağım.